Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Ee, bayağı bir üç beş gündür video çekemiyoruz. İşler, İşler yoğun. Malum yaz günü, yani ufak tefek inşaat işleri falan çıkıyor. Ee, akşamüstü keçileri sağdık. Ee, şimdi çıkarttık yine keçileri yayılıma. Ee, bugün sizlere e, keçiler hakkında e, video çekeceğim. Ee, yani keçi etiyle, keçi sütüyle ilgili. Ee, biraz rüzgar var. Ee, kamerayı yani elime alıp o şekilde çekeceğim. Ee, yağmur da atıştırıyor. Ee, çok şükür bir haftadır çok güzel yağmur yağıyor.
Yağmur ya.
Neredeyse her gün yağmur yağıyor. Şimdi yine atıştırıyor. Şu taraftan geliyor bak, Eti Maden tarafından yine ara sıra gök gürültüsü var.
Yağmur başladı.
Şimdi yine başladı yağmur. Evet arkadaşlar, bugün sizlere e, yani dünyanın en lezzetli etinden bahsedeceğim. E, etinden ve sütünden bahsedeceğim. Tabii ki sizler tahmin etmişsinizdir ne olduğunu. E, evet, keçi eti kokar derler. E, keçi eti ishal yapar derler. Keçi eti sert olur derler. Bunları söyleyenler hayatlarında hiç keçi eti yememiş ve sütü peyniri tatmamış insanlardır ve tamamen yani bir ön yargıdır. Yani keçi eti nasıldır? Yani özellikle oğlak eti e, hafif ve yumuşaktır. E, Çok da lezzetlidir. Yani kuzu eti, yani bana göre kuzu etinden lezzetlidir. E, Keçi etinin kendine has bir aroması vardır, kokusu vardır. Ama hoş bir aromadır bu arkadaşlar. Yani bunu bilenler bilir. E, Keçi etinin ishal yapma sebebi etinden değildir kesinlikle. E, hayvanı yüzen kişinin iş bilmemesinden, e, yani eti kıllı tüylü yüzmesinden kaynaklanır. Bu e, yani kuzu eti, koyun etinde de olur bu. Yani kıllı tüylü, yani yüzersen eti, e, yani o da ishal yapar. Yani keçi etinin ishal yapma söylentisi tamamen bir safsatadır yani. Ben yıllardır keçi eti tüketiriz biz. Yani ailem de aynı şekilde. Hiç yani ishal yaptığına hiç şahit olmadık.
Arkadaşlar sadece yani erkek tekeler Eylül, Ekim, Kasım aylarında yani çiftleşme döneminde siyer ve kokar. Ama bu erkeşte yani bükülmüş erkek keçide asla söz konusu değildir. Yani buradan sesleniyorum. Kurban Bayramı yani zaten yaz aylarına denk geliyor. Bu sene de Temmuz ortasına denk geliyor. Yani gönül rahatlığıyla keçi, teke kurban kesebilirsiniz. Yani yok siyerdi, yok kokardı. Bu tür şeylere kesinlikle inanmayın arkadaşlar. Ee, keçi eti en düşük yağ oranına sahiptir. Yani e, sadece yani karın yağı hariç etinde yağ yoktur. E, yani sağlık açısından da yani kolesterolü olanlar e, hiç hiç düşünmeyin. Doğrudan keçi etini tercih edin. Hem keçi eti daha ucuz. Yani piyasada şu anda e, yani piyasayı az çok takip edenler bilirler. E, yani keçi etinin yani keçiyle e, erkek e, toklu arasındaki fiyat farkını bilirler. Yani bugün kurbanlık bir toklu e, yani piyasada bin beş yüz iki bin T L arası ama e, erkeç veya çepiş bin iki yüz bin altı yüz T L arasında. E, yani seyisler, erkeşler, daha büyük olanlar iki bin lira çekenler var ama e, yani çepişler daha hesaplı. Yani herkesin damak tadına saygımız var ama hiç tatmayanlar e, size söylüyorum, kulaktan dolma laflara kanmayın. Keçi etini bir defa deneyin, ön yargınızdan kurtulun. Ay! Arkadaşlar biraz yağmur atıştırdı. Ee, şimdi dindi yağmur. Tekrardan sakinleştiler. Yani dedim ya, keçi etinin kendine has bir aroması vardır. Ee, ha bu aromayı sevmiyorsanız e, farklı pişirme yöntemleri var. Ee, Ali de bu arada bana şemsiye getirdiydi ama çok da bir işe yaramadı. Ee, yani keçi etinin bu aromasını sevmiyorsanız sarımsak ve soğan doğrayın. Bolca sebze kullanın. Ee, yani kekik ve türlü baharatlar kullanabilirsiniz. Ee, yani bir, bir buçuk saat hafif ateşte pişirdikten sonra yani görün bir siz keçi eti nasıl oluyor. Keçi eti kokuyormuş ha. Yani lokum gibi olur. Yani inanın, inanın bakın yani gelişmiş ülkelerde e, keçi eti, özellikle oğlak eti e, lüks tüketim maddeleri arasında yine. Yani lüks Yani lüks tüketim maddeleri arasında yer alıyor. Keçi et, etinin e, sağlık açısından da e, dediğim gibi yani bağırsakları bozduğu, sert olduğu ve koktuğu ön yargıları nedeniyle Türkiye'de yeteri kadar rağbet görmüyor. Ya arkadaş şu arkadaşlar gök gürüldüyor, <laughs> keçiler ürktü. Sakin olun, sakin olun. Ee, yani dedim ya, ön yargılarınızdan kurtulun. Siz bir tadına bakın. Dediğim gibi e, özel pişirme yöntemleriyle çok lezzetli bir ettir. E, doğru zamanda ve doğru pişirme e, ve temiz yüzmeyi, yani temiz yüzme e, kurallarına uyulursa bence en lezzetli ve kaliteli ettir keçi eti. E, kurbanda e, yani yiyoruz, e, yani komşularda, akrabalarda toklu kesiyorlar, koç kesiyorlar. E, yani yağdan içinde et bulamıyoruz kavurmanın. Ama keçi eti öyle değil. E, kavurmanın içine e, iç yağını, karın yağını da atıp e, bir güzelce de pişirirsen kekikle o kadar lezzetli olur ki keçi e, kavurması. E, bir tatmanızı tavsiye ederim. Arkadaşlar e, yani daha önce hiç keçi eti tatmayanlar e, e, inşallah tavsiyelerime uyarsınız. E, yani bu senede kurbanda e, bir erkeç e, bir çepiş kesersiniz, bir keçi etinin tadına varırsınız. E, bir deneyin, hiç denemeyenler. E, yani ön yargılarınızdan kurtulun. E, bakın keçi hem e, yani doğada e, yani otların böyle en tepesini kopartır, çiçek yer, e, suyun en başından su içer, yani suyun en temiz yerinden su içer. Yani keçi milleti öyledir. Yapı olarak çok temiz bir hayvandır. E, bunu da bilin. E, hele hele zaten e, şu anda keçileri e, kurbanlık e, çepişleri falan kimse evinde beslemiyor. Zaten dağda, tamamen doğadan besleniyor ama e, ben kimsenin e, yani kurbanlık e, koçunu, toklusunu kötülemek istemiyorum ama şu anda herkes e, kurbanlığına evde bakıyor. Kurbanlık toklularına evde bakıyor. Ama keçi öyle değil. Keçi tamamen doğadan besleniyor. Şu anda kurbanlık, çepişler, tekeler hepsi dağda. Bunu bilin.
Evet arkadaşlar, e, bugünkü konumuz keçi etiydi. E, videolarımı beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı unutmayın. E, ilk defa izliyorsanız abone olun. E, oğlum Ali'nin de hepinize selamı var. E, Ali bir şey demek ister misin? Kapatalım.
Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın.
Başka?
Bildirimleri açmayı da unutmayın.
Nasıl?
Kendinize iyi bakın. Bildirimleri açmayı, açmayı da unutmayın. Kendi... <laughs> Kendinize iyi bakın.
Arkadaşlar hepinize hayırlı akşamlar, hayırlı günler diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.